Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten çok önemli bir video paylaşmak istedim. Nedir? Doğru et mühürlemesi nasıl yapılır? Evet, mühürleme etin suyunu, tadını, lezzetini damağımıza attığımızda her şeyi veren en önemli unsur. Bunun için neler gerekli? Hangi ekipmanlar? Nasıl yapmamız lazım? Hemen başlıyoruz. Evet, doğru mühürleme, yani aslında çok lezzetli bir steak yapabilmenin üç tane önemli kuralı var. bir. Kaliteli, yüksek aromalı, mükemmel mermerimsi yağ dokusuna sahip bir etinizin olması lazım. bir. iki. Doğru ekipman. Evet, steak yapmak için doğru ekipman nedir? Döküm tava. Çünkü döküm tava yüksek ısılara kadar çıkabilen, çıktığı bu ısıyı uzun süre koruyabilen bir ekipman. Bizim de mühürlememizi yapmamız için dört yüz dört yüz elli derecede yüksek ısıya ihtiyacımız var. Bunu yüksek ısıyı oluşturabilen, yüksek ısılara çıkıp bunu uzun süre koruyabilen tek tava döküm tava. Demek ki etlerimizi mühürlemesini mükemmel yapmak için ikinci unsur döküm tava. Evet, geldik üçüncü kurala. Üçüncümüz ne? Doğru pişirme tekniği. Evet, etimizi doğru pişirme tekniğiyle pişirmez isek, mükemmel bir et, doğru bir ekipmanımız olsa dahi sonuç hüsran olur. Peki doğru pişirme tekniği nedir? Hemen kısaca bahsedeceğim, daha sonra derinlemesini anlatacağım. Etimizi doğru pişirmek ne demektir? Doğru mühürleme yapmak ne demektir? Şu: etimizi yüksek ısıda çok az çevirerek az temasla pişireceğiz. Evet, doğru ekipman döküm tava. Döküm tavamızın altını yakıyoruz. En yüksek ısıda. Gazlı ocağınız yoksa, elektrikli ocağınız varsa da hiçbir şey fark etmez. En yüksek dokuz dereceye alın. Yaklaşık olarak sekiz buçuk dokuz dakika boyunca ısıtın. Yeteri kadar ısıya ulaştığını nasıl anlayacağız? Elimizi yaklaştıracağız. bir, iki, üç, dördüncü saniyede elimiz yanıyorsa yeteri kadar ısıya ulaşmıştır. Pişirmeye başlayabiliriz. Yanmıyorsa biraz daha bekleyeceğiz. Evet, şimdi mühürlemenin can damarı olan çok önemli bir ipucu vereceğim size. Bakın, mühürleme yapmadan önce etimizi oda sıcaklığına gelmesi için dolabınızdan dışarı çıkartın. Oda sıcaklığına gelmesi ne demek? Yani elinize dokunduğunuzda elinizin üşümemesi gerekiyor. Etin içerisindeki su taneciklerin, enzimlerin, bütün her şeyin homojen olarak dağılması için dolaptan dışarı çıktıktan sonra yarım saat ile kırk dakika dışarıda bekleyip oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Evet, mühürlemenin detayları bitti mi? Bitmedi. İpuçları, sırlar devam ediyor. Şimdi yine çok önemli bir şey anlatacağım. Çok iyi dinleyin. Etimizi oda sıcaklığına getirdik ve tavamıza atmadan önce yağlayıp tuzlayacağız. Bakın, yağ ve tuzun buradaki tek görevi bizim mühürlememizi hızlandırmak, faydalı olmak.
Yağ olarak ne kullanacağız? Benim yüzde yüz tavsiye ettiğim yağ kızartmada kullanılan yağlar. Bakın zeytinyağı değil, kızartmada kullanılan yağlar. Zeytinyağı olmaz mı? Tabii ki de olur. Ama kızartmada kullanılan yağlar bizim için mühürlemedeki en önemli faktörlerden bir tanesi. Nedir? Bakın ben size anlatayım. Yağın buradaki tek görevi operasyona başlamak, başladığı gibi çıkmak. Yani bir katalizör görevi görecek. Hiçbir tada, lezzete hiçbir faydası yok. Sadece ve sadece döküm tavamızın yüksek ısısını çok hızlı bir şekilde transfer edip etin dışındaki mühürlemeyi hızlandıran bir aracıdır. Dolayısıyla niçin kızartmada kullanılan yağlar kullanmamızı tavsiye ediyorum? Şimdi kızartmada kullanılan yağlar ısıyı çok daha hızlı transfer ettikleri için etimizin dışını kızartmada kullanılan yağlarla yağlarsak döküm tavadaki dört yüz dört yüz elli derecelik ısıyı çok hızlı bir şekilde ete transfer eder, etin dışını mühürler. Mühürlemenin basitçe anlatması dağlamaktır. Yani etin dışındaki gözenekleri hapsederek, kapatarak etin bütün suyunu içine hapsetmektir ki lokmayı ağzımıza attığımızda o suyun ağzımızda dağılıp o lezzetin, aromanın hepsini ağzımızda hissetmemizi sağlayacaktır. Dolayısıyla kızartmada kullanılan yağlar, mısır özü, fındık yağı, ayçiçek yağı ne olursa olsun etin dışını bolca yağladığınızda ne ete içine girer ne size ekstra kilo yapar, hiçbir şey yapmaz. Sadece ısıyı çok hızlı bir şekilde transfer eder. Bu yüzden benim şahsi görüşüm, size tavsiye edeceğim etin dışını yağlarken kızartmada kullanılan yağları kullanmanız. Hemen geçiyorum tuza. Tuz ne yapacak? Tuz da mühürleme sırasında yağın ısıyı transfer etmesiyle beraber gözeneklerimizin hızlıca kapanmasına fayda sağlayacaktır. Ne diyorlar? Et tuzu sertleştirir. Hayır. Et içine bir şey almak için değil, içindeki suyu veya mineralleri dışarı vermek için uğraşan bir malzeme. Dolayısıyla etin içine tuz girmez. Eti içine girerek tuz sertleştirmez. Tuzun da buradaki görevi yine yağdaki gibi etin dışındaki mühürlememizi, etin gözenekleri kapatmamızı fayda sağlayacak bir yardımcı unsur. Dolayısıyla etinizi bolca yağlayıp bolca tuzlayacaksınız. Evet, ne yaptık? Doğru tavamızı seçtik. Kaliteli bir et aldık. Şimdi de doğru pişirme tekniğine hazırsak başlıyoruz. Evet, etimizin dışını, her iki tarafını da bolca yağlıyorum. Aynı şekilde etimizin dışını bolca tuzluyorum.
Evet, tavamızın ısınıp ısınmadığını hemen kontrol ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Tavamız yeteri kadar ısındı. Şimdi etimizi artık mühürlemeye başlayabiliriz. Etimizi sadece dört temas ile çok az çevirerek yüksek ısıda pişireceğiz. Mühürleme işleminin en önemli unsurlarından bir tanesi etimizi çevirirken döküm tavada koyduğumuz aynı yere koymamak. Niçin? Döküm tavanın görevi ısıyı ete iletmek. Aynı yere koyarsak orada ısı düşmüş olacak. Dolayısıyla mühürlememizi düzgün yapamayız. Evet, etimizi mühürledik. Hemen hızlıca bahsedeceğim. Güzelce yağladık, tuzladık. Etimizi tam dört harekette mühürlemesini bitirdik. Koyduk birinci yüzeyini bir, doksan derecelik açıyla ikinci aynı yüzeyi açısını verdik, artısını arka tarafa geçtim. Tekrar doksan derecelik açıyla dördüncü hamleyle işimi bitirmiş oldum. Bakın bu kalınlıkta az orta pişmiş derecede bir et yaptık. Hafif de ortaya yakın. Dokunarak da anlayabiliriz. Jölemsi kıvamı fazlaysa az orta. Jölemsi kıvam azaldıkça orta, orta iyiye doğru çıkıyor. Şu anda etimiz orta derecede pişmekte. Bazen sizlerden sorular geliyor. Etin içini dereceyle bakabilir miyiz diye. Evet, bu elimde gördüğünüz basit bir etin içine sapladığımda iç ısısını gösteren bir derece. Sizler için bunu saplıyorum ve iç ısısını ölçüyoruz. Evet, etinizi tavadan aldıktan sonra direkt tabağa koyup kesmeyin. Tabağınız, eğer porselen bir tabak kullanıyorsanız tabağınızı fırınınızın elli derecedeki ısısında on dakika ısıtın, ılık bir tabağınız olsun. Veyahut da ahşap tabaklar yine biraz daha ılıktır. Ondan sonra kesip afiyetle yiyebilirsiniz. Dereceyle baktığımızda etimizin içerisinin kırk beş derece olduğunu gördük. kırk beş elli dereceler orta, az ortanın biraz üstü derecelere yakındır. Şimdi etimizi keseceğiz ve içine de bakacağız. Şimdi gördüğünüz gibi etimizin belli bir kısmı ince olan tarafı orta, biraz daha kalın olan yeri az orta. Kesmeye devam ediyorum. Az orta ve orta pişmiş. Az ortanın pembeliği biraz daha fazla, ortanınki daha az.
Evet, doğru, kaliteli, yüksek mermerimsi yapıda bir et seçtik. Doğru bir tava, döküm tava, yüksek ısıya kadar ısıttık. Etimizi oda sıcaklığına gelmesi için dışarıda beklettik. Yağladık, tuzladık. Arzu ederseniz damak zevkinize göre tane karabiberle çekebilirsiniz. Daha sonra etimizi sadece dört temasla, fazla temas etmeden çok yüksek ısıda pişirerek mükemmel bir mühürleme yaptık. Ve tabağımıza aldıktan sonra ılık tabakta servis edeceğiz. Biraz da otuz saniye kadar onun içerisinde bekleyebiliriz. Etimizi dilimledik ve afiyetle yedik. Şimdi burada demin görüntülerde de görmüş olduğunuz gibi etin daha kalın olan yerleri az orta, daha ince olan yerleri orta pişmiş. Eğer ki siz bir parmak kalınlığında bir et alıp, her yeri aynı kalınlıkta bir et alıp az orta pişirmek istiyorsanız iki dakika bir tarafı, iki dakika bir tarafı yeterlidir. Ama iki dakikayı nasıl yapıyoruz? bir, iki, üç, dört şeklinde. doksan derecelik açıyla artı işareti veriyoruz. Görsel bir sunum içindir bu. Eğer ki orta pişmiş istiyorsanız toplamda beş dakika pişirmeniz, yani iki buçuk üç dakika bir tarafı, iki buçuk üç dakika diğer tarafı, beş altı dakika yeterlidir. Daha iyi pişmiş, orta iyi ve iyi pişmiş istiyorsanız dört dakika bir tarafı, dört dakika bir tarafı yeterli olacaktır. Ama çok fazla ortanın üzerinde pişirdikçe steaklerin sahip olmuş olduğu aroması, lezzeti, suyu gitgide azalacak. Yani her pişme derecesini arttırdıkça etten alacağınız lezzet, aroma, su azalacak. Bu da tat kaybına sebep olacaktır. Bugünkü videomuzda muhteşem bir mühürlemeyi nasıl yapmanız gerektiğini, etinizi nasıl pişirip, nasıl muhafaza edip, nasıl yemeniz gerektiğini anlattım. Hepiniz evlerinizde bu videoyu izleyerek daha doğru pişirme tekniği, daha doğru mühürleme yaparak daha lezzetli etler yiyeceksinizdir. Herkese afiyet olsun, iyi günler diliyorum.